Burası yan komşumun e, bir arazisi arkadaşlar. Atıl halde doluyordu. Ben de burayı değerlendirmek için, e, denemeler yapmak için kullanıyorum. Burada patateslerim var. E, dediğim gibi şeyden marketten aldığım e, patatesler var ektiğim. Bir de şimdi ben oraya fasulye ekeceğim. Bu arada oralar sırıklarını e, önce ufak bir parçalardan e, keserle diktim. Ondan sonra yanlarından böyle telle bağlayıp sırıklar e, sırıklar dikiyorum arkadaşlar. Burada otlu tarım yapmaya çalıştım ama belediye geldi, otları çim şey makinesiyle, ellerindeki makinelerle darmadağın ettiler arkadaşlar. Mani olamadım. Otları yoldular. Patatesleri zor kurtardım arkadaşlar. Patatesleri de gösterdim. Bunları lütfen doğramayın dedim. Ondan sonra İstanbul'da bazı şeyleri yapmak böyle kenar mahallede de olsa çok zor arkadaşlar. Herkes bir şey gelip bir şey bir şey söylüyorlar. Akıl veren de çok oluyor arkadaşlar. Niye çapalamıyorsun? Niye buraları bu şekilde otları ayırmıyorsun diye. Otlu tarım deniyorum, doğal tarım deniyorum diyorum, anlatamıyorum. Israrla atadan dededen kalma şeyleri baskıyla uygulatmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Fasulye sırıklarını sonradan dikenler de var arkadaşlar ama ben yer belli olsun diye önceden yerine sırıkları dikiyorum ve etrafına aslında mısır da ekiliyor arkadaşlar. Mısır ekilip mısırı fasulyede sardıranlar var arkadaşlar.